Ale.
Selamlar arkadaşlar. Battlefield 2042 ile karşınızdayız. Yanımızda Okan var. Hoş geldin kanka.
Aleykümselam. Aleykümselam. Arkandayım, üstüne çıkacağım. Hızlı git. La bizim adam sana sıkıyor.
Sıkma, sıkma, sıkma.
Oğlum ben değilim lan. Bizim adam sıkıyor.
He.
Ben şoförüm.
Tamam. Oo, bu ne lan?
Gel kardeş.
La ben uçtum.
Oh shit nigga.
La ben gidiyorum.
Aa, bu ne?
<laughs> Erkeksi çığlık arkadaşlar.
Lan oğlum. Ah, Tuna. Tuna. Tuna.
Kanka kaç kaç kaç.
Kaçamıyorum. Tuna tankımı uçuruyor Tuna.
Hocam bu bize kumpas yalnız.
Oğlum sen tanksın lan. Hemen uçmaman lazım.
Başlangıç yerimizde kasırga mı olur?
Tuna yolumu kaybettim. Heh. Allah, diğer tanka çarptım. Ateş et, ateş et aslanım. Oğlum hızımı alamadım.
Nerede bunlar bakalım?
Hızımı alamadım, bizim tanka gömdüm.
He.
La oğlum ne yapıyorsun? Ay ben seni süreceğim tankın. Önden beni yolluyor. Şerefsiz, sen benden daha zırhlısın. Aha bizim adam pat.
Nerede la bunlar?
Keşke biz de önden gelmeseydik. Aha ezdim birini. Allah. Beyler uçağı, gemiyi ilk kaptan terk edermiş.
Ne?
Terk eder etmez de öldüm. Kanka öldüm ya.
Nerede lan bunlar?
Vurdular beni. Acımadılar.
C1 gidiyor.
Geliyorum, arkandayım Tuniş. İşte geldim dostum. Yüzün gülsün be. Anılarım canlandı. Şu an gözümde.
Gördüm.
Ah shit. Öldüm lan. Pusuya düştüm.
Öldürdüm.
Kurtlar Vadisi sezon 2. Polat'ın ölüm sahnesi.
Öldürdüm kanka. Gel gel gel. İki kişi daha var. Yardım etmem lazım. Oh shit nigga.
Kanka aşırı uzaktayım.
Aa, yandan geldi ya.
Neredesin?
Yandan geldi.
Bekle geliyorum, bekle. Kahpelere inat, yaşayacağız bu hayatı. Allah, bombayı kendime attım.
Aynen baba.
Kardeşim yanlışlıkla bir ölüm olmuş olabilir.
Benim çubuktan doğabilirsin.
Ben ölmedim ki.
Ha tamam.
Kim sıktı bana? Biri bana... Ya abi bu nasıl bana iki mermide beni öldürüyor da ben onu öldüremiyorum?
Ulan tepedeymiş be.
Çubuğunda doğdum Tuna. Doğamadım Tuna. Direkt senden doğdum sanırım. Aa yok ya değilmişsin de.
Kanka o ben değilim de. C1'in tepesindeler kanka, haberin olsun. En son oradan sıktı da şu an yok adam.
Kardeşim biz de tepeye çıkarız o zaman. Konteyner faresi Okan. F-35. Ey, iğrenç Amerika.
Şuradan bir yukarı çıkayım.
Hayda. Tuna Yasemin arıyor.
Aferin.
Kapattı.
İyi bari.
Bir açık konuşsam mı?
Bilirsin.
Oyunda olacağım da. Ben gitmeyeceğim. Biz bazıları gibi gitmeyiz kardeş. Ama sesimi kapatacağım.
O Furkan Hadis. Tamam.
Furkan'a diss attım arkadaşlar.
Bazıları gibi böyle tasma olmayın arkadaşlar.
Ya da her aradığında ulaşılmaz, ulaşılır olmalı.
Bence de biraz öyle. Biraz öyle yapmalısın. Aşk 101 taktikleri bakın arkadaşlar oyun içinde. <laughs>
Hem oyun hem aşk, hayata dair her şey. Hayatta bir oyun değil midir arkadaşlar?
Psikolog Okan Işık'la beraber. <laughs>
Ben Cumhuriyet Başbakanı <laughs>
Başbakanımızın
Ankara beni bulsun. Beni kaybetti Ankara.
ağzına sıçayım. Adam yerde yatıyormuş.
Tuna yine sıçıyordu. Şov Haber.
Bakacağız.
Göreceğiz. Siz bizi cıvata sandınız.
<laughs>
156 jandarma.
Jandarmanın kimi daha büyük?
Göreceğiz.
<laughs> Abdullah Kaya'nın mı? Göreceğiz.
Vezir Köprü Cumhuriyet Başbakanı.
Bakacağız. Çek çek plakayı da çek.
<laughs> 50 bin yaz.
<laughs> Nerede? <laughs>
Abdullah Kaya.
Geri zekalı ya.
Abi mük mük.
Vallahi insanlarımız cidden neyin kafasını yaşıyor bir anlasam.
Harika. <laughs> Göreceğiz.
Oğlum nerede bu düşmanlarla? Göremiyorum.
Siz bizi cıvata sandınız Toros'ta gezdik diye. Dubai yok. Ya.
Aynen kafasına göre durdurmuş adamı.
Oğlum ya. Çok güzel ya. Ulan keşke beni de bir gün durdursalar.
Hı. Oğlum
Vallahi aynı. Hadi bir de açık Tuna önünde.
kanka şu an çatışamıyorum.
Arkanda.
Ya önünde diyorsun sonra arkamda diyorsun ya.
Sen değil misin zaten? La sen değil misin? Sorry.
Ben de öldüm arkadan.
I am sorry. Kanka hissetmişim o zaman.
Allah Allah.
Adam sandık fos çıktı. Vızırı vızık. Vızırı ne ya? Vıttırı vızık adamlar. Sanki çok mantıklıymış gibi.
Hı. Hiç sorma.
Bir de bu ne ya deyip daha saçmasını. Hep Doğuş alıştırdı hocam bizi.
Ya zaten nereden duyuyorsa bu tarz şeyleri çocuk.
Buradan yatan komutanımıza selam olsun.
Lan ne komutan Allah aşkına.
Kavun karpuz yata yata Doğuş damda büyürmüş.
Valla onun emir altında olacaklar Allah yardımcısı olsun. Ne diyeyim?
Abi keşke bir gün yanına gitsem. Lan diyeceğim sen komutan mı oldun lan diyeceğim. Yat lan diyeceğim yere.
Köpek.
Köfte yor diyeceğim. Yat lan diyeceğim yere. Çek pişine.
Evet çekemez.
Çektirip geleceğim Doğuş'a.
Çekemez ki bizim kardeşimiz.
<laughs> Buradan Doğuş'a da diz.
Nerede la?
Tuna ben seni kaybettim, bulamıyorum.
Öldüm. Ben kendimi kaybettim kanka. Yani beni boş.
Oğlum yoksun. İnsanların arasında yalnızlığı yaşıyorum. Tuna neredesin? Pakize neredesin Pakize?
Şimdi gözünü kapat ve beni hayal et.
Hayal ediyorum. Ah Tuna.
Bak şu an arkandayım. Sakin ol.
Tuna.
Artı 18'e girme kardeşim.
Hayal ettim. Ah buradaymış. <laughs>
<laughs>
Ne geziyorsun lan arkamda? Kardeşim arkamızı dönemeyecek.
Arkanı kollayacaksın. Ölüyordum az kalsın.
Oh shit. Sen ölemezsin, ben seni kurtarırım güzellik. Neredesin lan?
Oğlum bu güzellik lafını nereden çıkardın?
La oğlum
Bak bir ara benim de ağzıma dolanmıştı. Düşmanlara güzellik diyorum.
oğlum senden öğrendim.
Ben yok artık abi, ben ne alaka ya.
Senden öğrendim. Şerefsiz sen bana. Vallahi sen öğrettin bana. Dilime sen dolat lan. Oğlum ne ara gittin lan oraya?
Arkadaşlar video öyle bir video ki iftira her şey var ya.
İftira, diz, aşka dair her şey.
E1'e gidelim gel, E1'e alıyorum.
Roketimiz yok mu ya? Fırlatsak şöyle şak diye. Ay Tuna koşuyor. Okan Baba ipini zıplattı, bak nasıl gittim ama.
Ha.
Hoppa.
İpçi Okan, İpçi Okan.
<laughs> İtinayla ip atılır.
Kardeşim Cemil İpekçi'nin nesi oluyorsun sen?
Go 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 gözlüyüm.
<laughs>
Ya. Biz gelene kadar aldılar Tuna.
Cidden oğlum.
Biz geri mi dönsek ne?
Kanka gemiye dönek biz ya. C2 gitmiş.
Başka C2'ye gidelim. Başka zaman alamazlar. Şimdi alaları tuttu.
Ben anlamadım bu düş.
Tuna geri kaybediyorlar sanki.
Zaten neredeler?
Dur bir bakayım.
Orada
Oo, düşman helikopteri tarıyor.
evet bir sıkıntı var gibi orada ama.
Oğlum ne güzel sıkıyorlar ya. Aha biri bana sıkıyor Tuna. Tuna!
Öldüm.
Allah!
Öldüm.
Görür görmez öldüm lan. Pusu atmışlar.
Hani sen yanımdayken bir şey olmazdı bana.
Yanında değildim ki o yüzden oldu.
İşte <clears throat> beni bırakırsan böyle olur.
Abi C1'de doğalım. C1'de doğalım. Ya çüş, C1 dedim nereye attı? E1 de gidiyor. C2 de gidiyor. Oho hocam.
Çubuğumda doğ baba. Çubuğumda doğ baba, hemen basacağız.
Tuna ay duvara çarptım. Ay!
Öldü biri.
Pusu atmış. Lan oğlum pusmayın lan.
O beni nereden gördü lan? İmkanı yok bu arada.
Kanka vallahi pusuya öldüm. C1'i aldılar ama çubuğum sağlam.
Geliyorum hemen.
Tuna gelmen lazım, korkuyorum abi.
Geldim. Adam burada. Öldürdüm.
Allah. Ben de öldüm. Çubuğunu da kırdılar.
Evlat, Rıza baban ölüyor evlat. Hoşça kal.
Çubuğu geri diktim.
Ah evlat, ölmedim. Bayılmışım. Rıza baban ufak bir siesta yaptı.
Kardeşim yorulmuşsun bir aynen bayıldın geldin, bir şey yok onda.
Rıza baban küçük bir siesta yaptı evlat. <laughs>
İyi aldık C1 bak.
Hocam alırız tabii. Oba zıplayıver çekirge.
Gidek burada işimiz kalmadı.
Hıdı hıdı. E'ye gidelim. Bak E'yi kaptırmışlar yine hocam ya.
Oha tank geçti oğlum.
Evet gördüm, duydum da adam. Oha Tuna, tank dışarıda, gitme.
Dur ben onu şeyim var, C4'um var, patlatayım bekle.
Patlat, ben onu oyalıyorum.
Oyala lan kaçıyor.
Oyalamaya. La nasıl oyalayayım, gidiyor adam.
Kaçtı. Ya bir iki sıkaydın.
Ağzına. Bayıldın mı?
Kanka doğarım ben, merak etme.
Oo Tuna dışarıdan vuruyorlar. Benden de o, benden de o hemen.
Çubuktan doğdum kardeşim.
Kim sıkıyor lan bize?
Hangi şerefsiz?
Açtım.
Neyi açtın?
Açtım kızılötesimi. Kızılötesimi.
Kızıl ötesini.
E1'e gidelim. E1'e gel, E1'e. Gelme gelme, tank var, gelme. Oğlum. Ah! Yapmayın.
Evet arkadaşlar, erkeksi çınlamalar bunlar.
Allah rızası için. Çoluğum çocuğum var, çoluğum var.
Nereden öldün lan? Söyle ki.
Kanka geminin tepesinde, TLS'nin tam ortasında.
Anasını satayım.
<laughs> Yazının üstü işte kanka. Pusmuş oraya en tepede.
Pusucu şerefsizler.
Hocam bir bayıldık, herkes öldük sanmış.
Geri zekalı ya.
Hayırdır? Bayıldın mı lan?
Baba selamun aleyküm. Evet arkadaşlar.
Ya aleykümselam.
Tankı da patlattık. Öldük ama olsun.
Ya ben şu uçağı almak istiyorum hocam. Hangardan çıkarabiliyoruz mu? 0 kilometre. Kahrolsun Amerika. Uçağın da senin gibi. Ben Rusya olmak istiyorum hocam.
Evet ya, ben Amerikan olmak istemiyorum ya. C1 gidiyorum.
Düşmanımın düşmanı dostumdur. Ah ah. Ya hocam ya. Ama olmaz ki ya. Ben gidip... Lan ben niye hiç uçak muçak almıyorum? Oha.
Evet abi sen niye uçak uçak almıyorsun?
Aa yok. Tank tank tank. Neredesin? Tank isterim, tank isterim. Hocam baba o zaman üst tarafı makinalı silah aldı. E1'e gidiyorum hocam. Yeni hedefim E1. Zıplayıver zırhlı araç.
<laughs>
Hoplayıver zırhlı araç. O şey. Hocam her yerden biri bir şey atıyor. Ne oluyor?
Tuna bir gidişim var.
Nerede oğlum bunlar? Benim mi?
Bir gidişim var var ya, görmen lazım. Dersin ki Okan dersin, rallici misin? Ben de derim yok. Ananı tank var.
Hı.
<gasps> İn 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 in. Ulan daha yeni almıştım lan.
Şuradan bir
Çıtır hasardı lan.
az hasarlı 2042 model tank.
Al o zaman. Etrafı sislerim. Al hepinizi kör edin. Allah. O kanka, o kanka.
Nerede oğlum bunlar?
Senin önüne bir sis atayım da sen gör. Heh, kör oldu. Tank kör oldu Tuna.
Bunları biz aşırı ezdik ya.
Tuna vur onu, vur vur. Önündeki tankı patlat.
Nerede oğlum? Ben yeni geldim ya.
La geçtin lan, arkanda da tank var yanında, görmüyor musun?
O aktif mi?
La aktif.
Oğlum içi boş bunun, içi boş.
Yo bırakmış.
Patlattım da içi boş.
Allah. Adam inmiş kanka. Biraz önce beni tarıyordu.
Kanka E1'deler.
Basalım basalım basalım.
Bence de basalım.
Hemen Okan.
Baskın basanındır.
İpçi Okan. At ipini. Hoppa.
Fazla uçma yalnız. Seni uçururlar sonra.
Kustum yılan. Tıs.
O ne oğlum, adam önümde öldü la.
Tuna. Oha Tuna gelme, Tuna gelme.
Kanka bura niye bu kadar kalabalık?
Tuna. Oha.
Öldüm.
Oğlum biz oraya gidemeyiz lan.
Gemiden sıktı lan. Neyse kazandık kazandık.
Kanka 10 kişi rahat görmüşümdür ha bir anda.
Ben de gördüm aynen, vardı o kadar.
Fare gibi arttılar hocam.
Neyse gerekeni yaptık.
Gereken icra edildi. Turan Kaya'ya selam.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Abi adam harika ya.
Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.